En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Bu enflasyonla yedi buçuk değil on beş de olsa nafile. Hadi iyi günler.
Emekli perişan, neyini düşüneceğiz? Çok çok herkes perişan ya. Ya beş bin beş lira maaş kime yetecek bu zamanda? Ev kira olmuş beş bin lira, on bin lira ev kiraları. Nasıl geçinecek vatandaş? Mutlaka sıkıntılar var yani. Değil mi? Hepimize belli yani ortam. Domatesin kilosu yirmi beş lira olmuş. Emekli bitti demektir.
Çok güzel.
Çok güzel.
Allah devlete zeval vermesin. Çok güzel.
Geçinir mi emekli bu maaşla?
Çok geçinir, geçinir. Geçinir. Geç, geçinmesini bilirse geçinir. Ayağını yorganına göre uzatırsa geçinir.
Şimdi emekli maaşı yedi bin beş yüz çok güzel. Devlet çok güzel koydu ama beş milyarda kira paralar oldu. bir buçuk milyar beş milyara çıktı. E beş milyar veren bir insan e, yedi buçuk aldığı zaman kalıyor iki buçuk. iki buçukla çocuk mu okutacak, ev mi geçindirecek, ne yapacak? Markete mi gidecek, ne yapacak yani? Milletvekili e, hani e, bir laf vardır. Bekara karı boşama kolaydır. Milletvekilleri güzelce yetmişer milyar alıyor. Tamam da yani zor ya. Yani Allah herkese sabır versin.
yedi bin beş yüz lira oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç keşke olmasa.
Neden?
E, her zam var başımıza alıp gidiyor ya. Bir, bir, bir de olmuş yedi buçuk milyon. Alıp da yiyemiyor. Zengin yiyor, fakir bakıyor. Neden mi yani? İstemiyorum ben zam. Zam vermesin, piyasayı durdursun.
Ha, zam gelmesin.
He?
Zam gelmesin.
Gelmesin zam.
Böylece kalsın.
Zam da gelir, bu ortamda böyle gider. Hiç kimse kusura bakmasın yani. Yani zamı verir sana, öbür tarafta da gıdaya şuna buna zamı yine koy.
Artırmasın, zam da vermesin.
Bu böyle bizim Türk insanoğlu buna alıştı yani. Bunun alternatifi yok. Yani.
En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira oldu.
Kaç oldu?
yedi bin beş yüz oldu en düşük.
Öbürlerine ne oldu? Hava. Bunlar sadece var, emekler birbirinden ayırdılar. Abla onun şeyi var, öbürüne niye yok? Niye? Öbürlerinin suçu ne? Niye? Şey oldu yani, ayrımcılık yaptılar. Emekler arasında ayrım yaptılar. Başka bir şey değil bu. Ya.
Millet şey beklerken bak ortalığın durumu şey. Et, süt, ne diyor bağlı? Ya. üç yüz lira. Et almak mümkün değil emekliler için. Ya hepsi. Ben emekliyim kendim.
Seyyanen zam mı olsa daha iyiydi?
Seyyanen zam verseler daha iyiydi tabii. Olmaz olur mu? Değil mi? Ya da ikisine de hiç olmaz öbürüne de bir beş yüz altı yüz ver. Ayrım yapması şey ya olmadı yani. Hepsine aynı fiyat verecekler, ayrım yapmaları. Ya.
Teşekkür ederiz. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira oldu. Neler düşünüyorsunuz?
O, on olsa ne olacak? Yine aynı zamı verip yine aynı düzende bakacak. Öyle. Hadi iyi günler.
İyi günler. Aynı aynı aynı.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl en düşük maaş yedi bin beş yüz lira oldu?
İyi. Vallahi iyi. Çok güzel para. Eğer kendini idare edersen güzel para kızım. Allah bereket versin. Daha ne olacak yani? Ayağını yorgana göre uzatacaksın. Devlet bize on milyar da verse yine yetmez, yirmi milyar verse yine yetmez. Çünkü niye ben de çalışıyorum da. Yani demek istediğim bak, yüzülü masraflar yani. Yetmedik diye bir olay yok. Milletin gözümüz aç bizim, bizim, bizim. Gözümüz aç. Bizi ne olacak? Bir avuç toprak doyuracak. Demek istediğim bu.
Teşekkür ederim.
Güzel para yani. Ya kullanımını bilene güzel para. Yani üç lirayla da geçiniyor, dört lirayla da geçiniyor, on milyar alan da geçiniyor. yirmi milyar alan da geçinemiyor. Geçinemiyor diye bir şey yok. Bizim gözümüz aç. Bizlerimizin gözü aç, gözü. Şöyle bakıyorum, ben de esnafım. Ben de esnafım. Bir sattığını yüzde elli alacağına yüzde yirmi alacaksın. Yüzde on beş kazan, on kazan. Ama bizler kanaatsızlık. Bizler kanaatsızlık, bizler. Bir avuç toprak doyuracak bizi.
Emekli maaşı yedi bin beş yüz lira oldu.
İyi, güzel. Yalnız ben düşük değil benim maaşım.
Yüksek mi sizinki?
dokuz milyon yedi yüz.
Oo, size zam yok.
İyi, ben e, yirmi yedi sene oldu emekli olalı. Buradan oldu, emekli oldum ben.
Hı hı.
Çorum Belediyesi'nde.
Hı hı. Nasıl peki? Emeklinin durumu hali nasıl?
Vallahi aha şuraya iki yüz elli lira verdim, içinde hiçbir şey yok. Ne desem boş canım kızım.
Hı hı.
Yani iki yüz lira elli lira oldu benim bir şey nazarımda. Sağ olsunlar kaşığıyla veriyorlar, kepçeyle geri alıyorlar. Olay bu hanım kız, başka bir şey yok. Yani geçin yok diyorlar, kıt kanaat. Düzen bu, başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Hangi kanal bu?
Çorum Haber. Facebook'ta varız, YouTube'da.
Teşekkür ederim, hadi.
İki soru soracağım.
Tabii ki. Tabii.
Bir, Tayyip Erdoğancıyım ben. Tayyip Erdoğan'a şu andaki yeni zam var ya, o zamdan e, bilmem işte o asgari ücretlilere çıkarttı ya.
Yüksek maaş alanlara da onlara da iki milyon, bir milyon da ona verir. Yani bunda ayırdı diyor. Ben Tayyipçiyim. Yine de Tayyipçiyim. Birinci sözüm Tayyip'e bu. He, ellerinden öperim. Her şeyinden, Çorum'dan da selamlar, doğru. İkinci sorum da şeye, e, şu yeni Refah Partisi var ya, Tayyip'ten sonra da en fazla sevdiğim o. Ona da rica ile bulunuyorum ki altılı masaya kaptırmasınlar. O da Tayyip'e gelsin. Eğer Tayyip'e
Geldi zaten dün. Geldi geldi.
Tayyip'ten tarafını o, e, Tayyip'e eğer geldiyse teşekkür ederim.
Evet evet ittifaka katıldı.
Tayyip'ten sonra o benim oyum. Ondan yana teşekkür ederim. Tayyip'le birleştiyse, birleşmediyse çok kritik durum.
Birleş.
Alt, altılı masaya kaptırmasın. Onu da çok seviyorum yeni Refah Partisi'ni. Ama Tayyipçiyim. Tayyip de ha yüksek maaş alanlara da öbürlerine bir milyon verdi, beş buçuktan yedi buçuğa. Bize de bir milyon versin. Değil mi? Yani fazla değil, bir milyon versin. Madem öyleyse tamam, tamam. Hepsinin ellerinden öpüyorum o büyüklerimizin.
Ne düşünelim az ya o parada.
Geçinemiyor musunuz?
Zor yetiyor yani, yetmiyor. yedi bin beş yüz lira bu ortamda yani bir para değil ki.
Nasıl?
Paranın değeri yok yani. Her şey pahalı. Bugün aldığın yarın git o fiyat alamıyor. Durum böyle yani. yedi bin beş yüz lira yani şu ortamda bir para değil.
Vallahi en düşük. Kime yeter? Be- Çorum gibi yerde beş milyar. Malatya'dan gelmeyiz. Ee, üç bu dört dediler, üç buçuğa tuttuk. Hani bunların yardımları bize? Kızılay'a gidecek, o da bulamıyoruz. Yardıma.
Depremzede misin?
Evet.
Geçmiş olsun.
Malatya'dan gelmeyiz. İnşallah iyi olur.
İnşallah.
Sekiz buçuk olaydı daha hayırlı olacaktı aslında. Ne yapalım, buna hayırlısı diyeceğim.
Nasıl emekli geçinebiliyor mu?
Geçinemiyor, nerede geçinirsin? İşte biraz şey, işte bu şeyde bir buçuk verdi. Ondan biraz ayağımız şey derse yiyecek gene evde. Ne bulursak. Oldu yani, sağ ol, teşekkürler.
Ben iyi düşünmüyorum.
Neden?
Başkana zarar bu. Ne?
Çok yaptı diyorsunuz.
Ee, benim şimdi e, yirmi üç sene çalışmışlığım var. yedi bin kusur günüm var. altı bin lira alıyorum. Öbür düşüktekine veriyor da bir iki düşüktekine niye düşünmüyor? Doğru mu?
E size vermedi mi?
Veriyor mu? yedi bini çıkıyor. Başka yok. <laughs>
Nasıl ya?
Tabanı.
Hı.
He. Ben yirmi üç sene çalışmışım. Öbür adamın üç bin günü var. O alıyor yedi bin beş yüz lira.
Tam bir adaletsizlik oluştu değil mi?
Ben de alacağım yedi bin. Kanunsuzluk bile var. Allah izin ederse şaşmayalım öbüründen.
Hangisinden?
Şener'den.
Tayyip'ten biz ne yapacağız?
Şener'den. Tayyip'i boş ver.
Tayyip'e vereceğim, vereceğim.
Canım.
Tayyip, Tayyip.
Sen zamdan memnunsun herhalde.
Ey ben bu tabii iyi dünya. Hükümet, hükümete memnunum zaten, niye?
Bunlar zaten yat, yatıp da kazananlar. Bunlar memnun olur.
Emekli yine evimi aldım, arabamı aldım, her bir şeyimi rahatım Allah'a şükür.
Doğru değil mi?
Dünyada, dünyada tek hükümet varsa AK Parti.
Yok her sen de boş ver ya.
Vallahi AK Parti, AK Parti'ye vereceğim yine.
Tabii sen yattığın yerde aldın o kadar yirmi yaşını. Tabii alacak.
Beş katlı binayı verseler yine vereceğim AK Parti'ye. Hayır.
Bu ortada duruyor da biraz onun için.
Yok o, o, o net.
Hayır ortada yok yok.
O net.
Hayır yok babam yok. AK Parti'ye vermem.
Ha yedi bin beş yüz lira. Ya şimdi o konuda e, bizlerin maaşları biraz düşüyor. Az olanlar yükseltmişler. Orada onları bir ortalama denkleştiriyor. Fakat e, ben razı değilim. Ha, buna da şükür. Hiç yoktan iyi. Allah bereket versin. Ama bir dengeli olması lazım. Dünya gelenine bakarsan, bizim devletimize, başka devletlere bakarsan, bizim Türkiye ne olmuş? Hani bir koyun leşi veya bir inek ölür de kuzgunlar çöker ya. Vallahi dünya aynı öyle gözünü açmış bize bakıyor. Yemeye çalışıyorlar. Bizim Türkiye aynı şu anda öyle. Allah fırsat vermesin onlara. İster benim bir konuşmam, beğenin beğenmem. Ben dış haberleri çok izliyorum. Bizim Türkiye'nin hali öyle. İnşallah onların eline düşürmez. Düşmez de. Evet, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Maaş yedi bin beş yüz lira oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Diğer zamlar bir şey olmasın yeter ki. Hani eğer zamlar yapılmayacaksa iyi diyelim, iyi değildir ama öbürleri nasıl acaba? En düşük derken hani mesela altı yedi alanlar onlara zam yok muymuş?
Yani yedi buçuğa kadar olanları tamamlayacaklar. Ondan sonrası için zam yok şu an.
He öyle dediler yani biz o yüzde otuz altıyı mesela ben altı buçuk alıyordum örnek, ona yok yani değil mi? O yedi buçuğa tamamlanıyor galiba öyle dediler.
Evet. Evet, evet.
Yo, onu herhalde son zaman son anda çıkartabilirler mi?
Belki değiştirebilirler. O konuda çok fikrimiz yok. Ama hani genel olarak sizi nasıl mutlu etti mi bu oran diye soruyoruz.
Ya, mutlu etti mi derken diğerlerine keşke yağa zam gelmese de buna da kalmasın. Bu da beş buçukta kalsın yani. Yoksa zam zam ülkemizin durumu belli zaten. Yazık ya şu doğudaki şeyleri gerçekten üzülüyoruz. Yani şimdi bunlar konuşulmaması lazım aslında. Onu, orayı konuşmamız lazım. Bir liramız varsa oraya vermemiz lazım. Ben öyle düşünüyorum ama
Güzel düşünüyorsunuz.
bilmiyorum yani.
Teşekkür ederiz.
Evet ben öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Vallahi yet yetiyor aşağı yukarı. Kira olmayınca. Kira olunca biraz zorlanır. Ne yalan söyleyeyim. Kira olmayınca yetiyor. Bizim, ben kira vermiyorum. Her şeyime yetiyor. Tek başıma.
Sezar'ın hakkını Sezar'a vermiyor. Bir gün olur bu çark tersine döner. Tamam mı? Benim tarihte okuduğum bir şey var. Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğiz.
iki binden sonra emekli olanların ittifak yasası yok.
iki binden önce emekli olanları devlet de sevmiyor.
Nerede?
Ha ben şunu söyleyeyim. Devletin bütçesi dar mı? iki binden önce olan işçi emeklilerini katledersen memleket düzelir.
Adaleti yok. Adalet olması lazım. iki binden sonra emekli olan ittifak yasası olması lazım.
Savunma sanayi de düzelir, her şey düzelir.
Yoksa yok.
Şimdi cici kızım, iki bin, yedi bin beş yüze çıktı değil mi? Benim yirmi altı sene bitti, altı bin lira alıyorum. yedi bin lira alıyorum. Yet, yetmi, yetmi, yetmi. Koydan koya köpek vurmaz, gel de konuş. Koydan koya köpek vurmaz. Ben bununla konuşuyorum. Al.
Sesini alırım bak.
Al, al, korkum yok. Al. Ben hiç kimseye bir şey demiyorum. Yürü. O kana başlatma şurada. Yani biz emekli olarak ben memnun değilim. Devletten fazla bir şey istemiyorum. Emeğimizin karşılığını versin. Birine şöyle, ötekine şöyle olmaz. Aa, bu adam on milyonun üstünde para alıyor, bu demekli. sekiz bin altı yüz günüm var, ben altı bin dokuz yüz lira para alıyorum. Bu on bin milyonun üstünde para alıyor. Adalet mi bu? Bunu düzelt. Ha benim partiyle devlet, ben parlamentodaki hiçbir partiyi sevmiyorum. Ben Atatürkçüyüm, devrimci, ilerici Atatürkçüyüm. Vatanımı, milletimi, bayrağımı seviyorum.
bin beş yüz lira oldu en düşük emekli maaşı.
Güzel oldu. İnsanları rahatlatır. Çok güzel oldu. Maaş şeyleri de bayram ikramiyelerini de artırdılar. Ne güzel oldu. Milletin el, biraz bayağı rahatladı yani. Güzel oldu.
Memnunsunuz siz.
Tabii ki çok güzel memnun. Allah razı olsun.
Nasıl?
İyi, iyi, güzel, çok güzel. Allah bereket versin, ne yapalım?
Sizin maaşınıza yansıdı mı?
Tabii canım.
Bayram ikramiyeleri de iki bin lira oldu.
Evet, haberim var, haberim var.
Yedi buçuk oldu eleme ya.
Hı hı.
Yedi buçuk milyon oldu.
Allah bereket versin, yeter, ne yapak?
Ha.
Allah bin bin bereket. Emme az emme ne yapak?
Ağzına bereket olsun yani.
Hayırlısı Allah'tan.
Yeter, Allah bin bereket versin.
Emekli maaşı yedi bin beş yüz lira oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Benim zaten fazla.
Daha